Sabah aldığımız ilk tuz kristali ağızda çözünür ve sodyum iyonları hemen tükürük bezlerimizden emilmeye başlar. Bu sindirimin ilk adımıdır. Tuzdaki sodyum, hücrelerimizin enerji motoru olan sodyum-potasyum pompasının yakıtıdır. Bu pompa, sinir iletimi ve kas hareketi için elektriği de üretir. Kan dolaşımına katılan tuz, böbrekleri harekete geçirir. Renin-anjiyotensin aldosteron sistemi devreye girerek vücutta suyun tutulmasını düzenler. Yani tuz, kan basıncını ve sıvı dengesini ayarlayan gizli bir anahtardır. Sodyum iyonları olmadan sinirlerimiz mesaj gönderemez. Düşük tuz alımı, baş dönmesi ve bilinç bulanıklığına yol açarken doğru miktar hafızayı ve odaklanmayı güçlendirir. Bir günün sonunda alınan tuzun fazlası böbrekten süzülerek idrarla atılır. Eksik tuz alındığında ise kas krampları, halsizlik ve elektrolit dengesizliği ortaya çıkar. Yani mesele tuzu almak değil, doğru miktarda almaktır.